Skool nedir? Tüm detaylarıyla Skool'dan nasıl para kazanılır? Skool ile bir topluluk oluşturup nasıl gelir elde edebilirsiniz? Aklınızda takılan tüm soruların cevapları bu videoda olacak. Ben Muratcan Safyürek, 13 yaşından beri internetten gelir elde ediyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Hızlı bir şekilde kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretleyin ki yeni bir video paylaştığımda sizin de haberiniz olsun. Bugünkü konumuz Skool ile para kazanmak arkadaşlar. Detaylı olarak Skool hakkında her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle bizim de bir Skool topluluğumuz var. Açıklama kısmında bu topluluğun da linkini bulabilirsiniz. Mesela biz Skool topluluğumuz içerisinde insanlara internetten para kazanmayı öğretiyoruz. Böyle bir topluluğumuz var. Peki siz kendi Skool topluluğunuzu kurmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Öncelikle açıklama kısmında hemen Skool linki olacak. Ona bir kere tıklayın. Şöyle bir ekran karşınıza gelecek. Şu şekilde Muratcan Safyürek invited you, ben link attığım için yukarıda geliyor ve altta build a community around your passion şeklinde bir yazı bulunuyor. Yani kendi tutkunla alakalı bir topluluk oluştur şeklinde burada bir açılış cümlesi var arkadaşlar. Burada bir okulun ayda 6237 dolar, yani 250 bin liranın üzerinde bir gelir elde ettiğini, hatta daha mı fazla oluyor ortalama diyelim, gelir elde edebildiğini görebiliyoruz bir tane örnek demo okulun. Burada farklı okullar var. Mesela 32 bin dolar kazanan var. Daha da uçuk. Burada 10 bin dolara yakın gelir elde eden var. Burada yeni bir okul var. Burada da aylık 50 bin dolar kazanan bir okul var arkadaşlar. Tabii ben bunlara okul diyorum da bunu ne olduğuna beraber bakacağız. Ben kendi topluluğuma okul dediğim için ağız alışkanlığı bunlara okul dedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradan Create Your Community diyerek hızlı bir şekilde kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olurken isim, soyisim, e-posta adresi ve bir de şifre belirliyorsunuz. Sign up diyerek kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra mail doğrulaması isteyebilir. Mail adresinize gidip o doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar login butonuna basarak giriş yapmanız gerekiyor. Şimdi ben hemen giriş yapacağım. Şifrem kayıtlı çıktı. Direkt olarak giriş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi giriş yaptım. Benden bir grup ismi ve bir de kart numarası istiyor. Hemen bir deneme grup ismi oluşturuyorum. Buna da şey yazıyorum. Mesela ne olsun? Atıyorum İngilizce okulu diyorum. Tamam mı? Kart numaramı giriyorum. Kart bilgilerimi girdikten sonra Start Free Trial diyorum arkadaşlar. Siz de açıklama kısmındaki linke tıklayarak 14 gün boyunca bu sistemi ücretsiz deneyebilirsiniz. Yani bu linkten kayıt olursanız ilk 14 gün herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Kart bilgisini girdiğine bakmayın. Yine de sizden bir çekim yapmıyor arkadaşlar. Start Free Trial diyorsunuz. Start Free Trial dedikten sonra bu işlem gerçekleşiyor ve 14 gün boyunca topluluğumuzdan ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz. Peki bu topluluk nedir? Nasıl yapılır? Nasıl geliştirilir? Hepsine bakacağız. 14 günün sonunda ne ödemeniz gerekiyor ve siz ne kazanacaksınız? En önemlisi bu.
Tamam, siz bu sisteme para ödeyeceksiniz ama siz ne kazanacaksınız? Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir arayüz var gördüğünüz gibi. Öncelikle size Skool topluluğunun ne olduğunu kendi okulum üzerinden göstermek istiyorum. Bakın bu benim para kazanma okulum, tamam mı? Classroom bölümüne girdiğimde gördüğünüz gibi bir sürü sınıf var. Mesela buradan başlayın. Burada Skool'un nasıl kullanıldığını anlatan eğitimler var. Örneğin temel kafa yapısı. Bu sınıfa girdiğimde gördüğünüz gibi mesela bu birinci video, bu ikinci video, bu üçüncü video. Burada bir sürü video var. Bu videoları bitirdiğimde ben bu sınıfı bitirmiş oluyorum. Yani sınıfı geçmiş oluyorum. Birinci sınıf. Birinci sınıfı geçince ikinci sınıfa geliyorum. Şimdi ben bunu öyle bir tasarladım ki temel kafa yapısı. İnternetten para kazanmak isteyen bir adam önce kafa yapısını değiştirmeli. Neden kafa yapısını değiştirmeli? Şunu bilmeli. İnternetten para kazanmak, hatta zengin olmak çok kolay bir şey. Buna inanmak ve doğru şeyleri yapmak lazım ve bunun için de doğru kafa yapısına sahip olmak lazım. İşte onu burada kazanıyor. İkincisi, istediğin kadar doğru kafa yapısına sahip ol. Zamanını yönetemiyorsan yine başaramazsın. İkinci sınıf mesela zaman yönetimi. Zaman yönetimini de öğrendikten sonra işler kolaylaşıyor. Bakın bir sürü giriş seviye para kazanma yöntemleri, Instagram otomasyonu, info marketing, e-ticaret. Burada bir sürü sınıf var. İşte gerçek hayat iş modelleri, freelance iş modelleri gibi gibi bir sürü sınıf var. İstediği sınıfa girip istediği eğitimi izleyebilir. Bu benim kendi tasarımımdı. Sadece bununla kalmıyor. Diyelim ki eğitimleri izlerken kafasına bir şey takıldı. Community bölümüne geliyor. Burada bir sürü sekmeler var. Sorular kısmına geliyor ve buraya yazıyor sorusunu. Gördüğünüz gibi insanlar yazmış. Ve insanlar soru yazdığında ne olmuş? Ben cevaplamışım. Böylelikle aslında gerçek bir okul gibi öğretmene soru sorma özelliği var. Bu kadarla da kalmıyor. Buraya yazdığınız, mesela örneğin kendinizi tanıtım bölümüne gelip kendinizi tanıtıyorsunuz ve network oluşturuyorsunuz. Böylelikle aslında sizin gibi bu işe sahip olmak isteyen kaliteli insanlarla iletişim halinde kalabiliyorsunuz. Başarılar sekmesinde başarılarınızı paylaşıyorsunuz. Sorular sekmesinde de sorularınızı yazıyorsunuz. Daha farklı bir konu açacaksanız da genel bölümünü açıyorsunuz. Buraya açtığınız şeyleri herkes gördüğü için insanlar, yani bunu görmesini istemiyorsanız Members kısmına gelip admin'i buluyorsunuz. Admin chat diyorsunuz ve bana mesaj atıyorsunuz mesela. Şimdi ben bunu kendi topluluğumu tanıtmak için değil, genel olarak Skool'da nasıl topluluklar oluşturuluyor bunu anlayın diye anlattım. Yoksa hemen açıklama kısmına gidip benim Skool topluluğuma abone olun demiyorum ama yine de link açıklama kısmında. Bunun dışında arkadaşlar About sekmesi var. Okul hakkındaki bilgiler yer alıyor, tanıtım videosu yer alıyor, aylık fiyatı görülüyor vesaire vesaire arkadaşlar. Bu örnek okulumuzdu. Kendi okulumuza geri dönüp düzenlemelere başlayalım. Önce neler yapacağız? Classroom bölümüne bir sürü sınıf açacağız. Buraya açtığımız sınıflar, örneğin kurs ismi, diğer okulun aynısını yapıyormuşuz gibi düşünelim. Buradan Başlayın dedim. Cover falan sonradan fotoğrafı ekleriz. Buradan başlayın. Bir tane oluşturdum. Bir tane de sınıf 1 diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane sınıf oldu. Sınıf 1'e geldiniz, tamam mı? Buraya atıyorum 3 tane video koyacaksınız. Bu new page olarak geliyor. Buraya diyeceksiniz ki birinci video. Şu butona basarak video linki ekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Bu video linklerini isterseniz YouTube'a yüklersiniz videoyu ve liste dışı olarak alırsınız. İsterseniz Vimeo, Loom, Wistia gibi platformlara yüklersiniz. Ben bunların hepsini kullandım. En sağlıklı çalışan en iyilerinden bir tanesi Loom, Wistia ve Vimeo da güzel. Ama bunların hepsi ücretli. YouTube hariç buradakilerin hepsi ücretli. Ancak ücretsiz denemeleri var. Yani direkt olarak sitesine girip kayıt olduğunuzda sana genelde çoğu 10 tane ücretsiz video yükleme hakkı veriyor. Yani ilk 10 videonu ücretsiz yüklüyorsun. Onu da söyleyeyim. Ama biliyorsunuz ki YouTube ömür boyu ücretsiz. Liste dışına alırsanız kanalda paylaşılmamış olur. Sadece buradan görüntülenebilir. Linki eklediğinizde video buraya geliyor. Hatta şöyle bir tane örnek olsun diye şöyle videoyu alıyorum. Sizlere göstermek amacıyla şu şekilde videoyu ekliyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci video dedim. Şimdi bu birinci videom. Buradan add page diyorum. Bu ikinci video ya da ikinci eğitim, ikinci part, ikinci bölüm falan filan. Ne yazarsanız. Ben ikinci video yazıyorum. Şimdi buralara sadece video yazmak zorunda değilsin. Mesela bir tane page yazdın. Buraya belirli bir notlar düşmek istiyorsun. Notlar burada. As tas tas, as tas tas, as tas tas, as tas tas. Şimdi ben böyle bunları yazdım ama mesela link de ekleyebilirim. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ben mesela yine YouTube videosunun linkini ekleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi link ekledim. Başka ne yapabilirim? Görsel ekleyebilirim buradan. İşte alıntı ekleyebilirim. Yazıları mesela eğik yapabilirim. Üstünü çizebilirim. Yazı boyutuyla oynayabilirim. Şu şekilde. İstediğim boyutu alırım. Madde madde haline getirebilirim şu şekilde 1, 2, 3. Buradaki tüm düzenlemeleri yapabilirim. Ve save dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde bir not oluşturmuş oldum. Sınıflar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sınıfları istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Ve okulunuza kayıt olan herkes bu sınıflara otomatik olarak erişebilir. Ama siz diyorsanız okula kayıt olan herkes sınıflara erişmesin ya da bazı sınıflara erişmesin. Bazı özellikler ekleyebilirsiniz. Örneğin özel sınıf diyorum, tamam mı? Hatta şöyle diyelim. Atıyorum tecrübeliler sınıfı. Buraya diyorum ki time unlock. Time unlock kaç gün olsun? Örneğin 10 gün olsun ve add diyorum. Şimdi okulunuza gelen birisi tecrübeliler sınıfını görebilmek için en az 10 gün boyunca okulunuzda durmak zorunda. Yani bunu şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela bir sürü sınıf olur. İlki birinci gün açılır, ikincisi ikinci gün, üçüncüsü üçüncü gün. Böylelikle her gün gün insanlar eğitimlere erişmeye başlar. Hepsi aynı anda açılmaz. Böyle bir düzen yapabilirsiniz. Ya da başka bir şey yapabiliriz. Eğitime, daha doğrusu panele erişen herkes tüm eğitimleri görsün ama Şu sınıfı görmesin. Bu sınıfı sadece ekstra para ödeyenler görsün diye buradan Buy Now'ı seçerseniz ücretli sınıf diyorum. Buraya açıklamasını yazıyorum. Ve buna diyelim ki 500 dolar fiyat verdim. Add diyorum. Artık bu sınıfa gelenler bu sınıfa girmek istediğinde 500 dolar ödemesi gerekiyor ya da giremiyor. Buna şöyle bir düzenleme yapabilirsiniz. Normalde sınıfları oluştururken, okulu daha doğrusu, aylık ve yıllık seçeneklerle abonelikler sunabiliyorsunuz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buna 500 dolar fiyat verdiniz ama eğer şu butonu açarsanız, bakın şu butonu açarsanız şunu sağlamış olursunuz. Bu normalde 500 dolar ek ödeme ile alınıyor. Ancak eğer kişi aboneliğini aylıktan yıllığa yükseltirse, yani yıllık aboneliğe geçerse buna direkt ücretsiz olarak erişebilecek. Bu da insanların aylık değil de size yıllık abone olmasını sağlar. Şimdi aylık abone olduğunda her ay sana para ödüyor. Ama istediğinde iptal edebilir. Mesela 3 ay sonra iptal ederse 4. ay ödemiyor. Ama yıllık abonelikte zaten tüm yılı peşin ödediği için sen bir yıllık ücretini önden almış oluyorsun. Sınıfları bu şekilde ayarlıyorsunuz. Sınıflara görsel vermeyi de göstereyim. Edit course diyorum. Cover kısmından ben şimdi rastgele bir resim yükleyeceğim. Şu şekilde hemen görselimi yüklüyorum. Şu şekilde save diyorum. Bakın bu şekilde görselimi de yükledim. İkincisine de bir görsel yüklüyorum. Şunu yüklüyorum. Bunlar normalde YouTube thumbnail'lerim ama aceleden şu an bunları buldum. Çok fazla zaman kaybetmemek adına gördüğünüz gibi. Ya siz bir sınıf yapıyorsunuz. O sırada da öğrencileriniz var. Öğrenciler o sınıfı görmesin istiyorsunuz. Daha sonra açacaksınız. Şimdilik siz düzenliyorsunuz, kimse görmesin. Edit course diyorsunuz ve şuradan publish butonunu draft haline getiriyorsunuz. Ve draft dediğinizde artık bu taslak olarak burada duruyor. İstediğiniz düzenlemeyi yapabilirsiniz. Belki burada bir ay düzenleme yapacaksınız. Kimsenin haberi olmayacak ve şu draft'ı tekrardan publish yapıp save dediğinizde otomatik olarak gördüğünüz gibi draft'tan çıkıyor, gerçek hale geliyor. Başka neler yapabilirsiniz? Yine edit course diyorum. Private'ı seçerseniz sadece sizin seçtiğiniz kişiler erişebilir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İnsanlara dersiniz ki, atıyorum, özel bir görev verirsiniz. Dersiniz ki örneğin işte YouTube kanalıma abone olursanız size bu sınıfı hediye edeceğim. Böylelikle insanlar abone olup size abone olduğuna dair bir kanıt atarlar, görsel atarlar. Ve bunu attıklarında siz de bu eğitim için yetki verirsiniz. Yetkiyi nasıl veriyorsunuz onu göstereyim. Şu an burada üye yok diye gösteremeyeceğim sanırım. Buradan üyeyi seçiyorsunuz normalde. Keşke bir tane üyem olsa. Birazdan kendi okulumda, gerçek okulumda belki onu sizlere gösteririm. Yetkiyi veriyorsunuz abi istediğiniz gibi, çok basit. Birazdan göstereceğim. Classroom bölümüne geri döndüm. Başka unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bakıyorum. Level Unlock denen bir olay var. Level Unlock'u seçip buradan belirli seviyedeki kişilerin bu eğitime erişmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin birinci seviyedekiler erişemesin, ikinci seviyedekiler erişsin. Peki insanlar nasıl level 2 olacak? Arkadaşlar level 2 olmak için puan kasacaklar. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde bir sürü level'lar var. Bunların isimlerini düzenleyebiliyorsunuz. Mesela level 1 yerine atıyorum yeni üye diyebilirsiniz. Buraya üye diyebilirsiniz. Buraya tecrübeli üye diyebilirsiniz. Buraya ısrarcı üye diyebilirsiniz. Buraya atıyorum ne bileyim ne olabilir? Çalışkan üye olabilir. Hırslı Üye, üyelerin dibi, gerçek patron, mekanın sahibi. <laughs> Tamam mı? Bu şekilde seviye atladıkça farklı isimlerde tagler alırlar, etiketler alırlar gördüğünüz gibi. Ve adam level 1'den 2'ye geçtiğinde gördüğünüz gibi ücretli sınıf diye adlandırdığımız az önceki sınıfa erişebilir mesela. Şimdi bu seviyeleri nasıl kazanacaklar? Arkadaşlar gelip community bölümünde yorum yaparak, konu açarak, yani aktif olarak kazanacaklar üyeler. Peki community bölümü şu anda gördüğünüz gibi bomboş. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Bunun için settings bölümüne geliyoruz. New diyoruz. Buraya mesela ne diyebiliriz? XXX dedim. Buraya sorular dedim. Buraya duyurular dedim. Şuraya F5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kategoriler oldu. İnsanlar sorular bölümüne soru sorar, duyurular bölümünde siz duyuru yaparsınız. O yüzden şöyle tekrar geliyorum. Şu duyuruları düzenliyorum. Bakın members dedim. Members, üyeler de burada duyuru yapabilir. Ama siz sadece adminlerin duyuru yapmasını istiyorsanız şu şekilde admini seçerseniz duyurular kısmında sadece siz duyuru yaparsınız. Ama genel konularda XXX'de ve sorular kısmında insanlar yorum yapabilir. Bir tane de örnek kategori olarak buradan geneli seçelim. Şöyle yazdık ve post attık. Burası Facebook'ta gönderi paylaşmaya benziyor. Çok daha basit hali. Emoji falan da var bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Kendi kendime yorum yaptım. Bunun dışında arkadaşlar neler yapabilirsiniz? Şimdi para kazanma okulunuza insanlar üye olacak. Ne kadar para ödesinler, aylık mı ödesinler, yıllık mı ödesinler, bunları pricing bölümünden yönetiyorsunuz. Şu anda siz ücretsiz bir topluluk oluşturdunuz. Bu ne anlama geliyor? İnsanlar bedavaya kayıt oluyor ama insanların parayla kayıt olmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için add price diyorsunuz. Örneğin aylık 100 dolar fiyat belirliyorsunuz. Add dediğinizde arkadaşlar insanlar aylık 100 dolara kayıt olur. Şimdi burada aylık sunduk ama insanlar yıllık kayıt olamıyor. Eğer istiyorsanız yıllık kayıt olmasını buradan monthly and annual kısmını seçiyorsunuz. Aylık diyelim 100 dolar diyorsunuz. Yıllık direkt düz hesap 1200 de diyebilirsiniz. Eşit olur. Ya da daha indirimli halde atıyorum 1000 dolar diyebilirsiniz. 1000 dolar dediğinizde %17 indirimli hale getirmiş oluyorsunuz yıllık ödemelerde. Buraya yazdığınız tutar size kalmış. Add dediğinizde insanlar kayıt olurken aylık ya da yıllık seçeneklere tıklayarak ikisinden birini seçerler. Bunun dışında add price diyerek one time payment diyebilirsiniz. Yani örneğin 5000 dolar diyorsunuz. Şu an tamamen sallıyorum ve one time. Yani 5000 doları bir kere ödüyor, ömür boyu topluluğunuza erişiyor. Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. 14 gün ücretsiz denemeden sonra siz Skool'a aylık 100 dolar ödeme yapacaksınız. Yani Skool'dan ister milyon dolarlar kazanın, ister hiç para kazanmayın, 100 dolar ödeyeceksiniz. Eğer en azından Skool'dan 3000-5000 dolar kazanıyorsanız aylık 100 dolar ödemek zaten sizleri üzmeyecektir. 100 dolar çok cüzi bir tutar. Ben Skool'u tercih etmemin sebebi aslında Skool'a benzeyen ve Skool'dan daha uyguna gelebilecek ya da aynı maliyete sahip birçok altyapı daha önceden denedim. Bu altyapılar genelde çok fazla karmaşık ve çok fazla özelleştirme seçeneği var. Yani Sınırsız derecede her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani kafanıza esen her türlü düzenlemeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi bu daha avantajlı bir şey gibi görünse de, bu arada hani övmek için söylemiyorum. Skool'la bir ücretli işbirliğim yok. Ama böyle sistemleri oturtmak için çok fazla zaman harcamanız gerekiyor. Ve ben de bunu fark ettikten sonra ya dedim bu kadar sistemi kuracağım diye zaman harcayacağıma bir Skool açayım. Çünkü Skool açtığınızda her şey çok basit, her şey çok sınırlı seçeneğe sahip. Bu da hızlı bir şekilde topluluğunu oluşturup yürütmeni sağlıyor. Yani böyle karman çarman bir şey yok. Sanki Facebook'ta gönderi paylaşıyorsun, sanki albüm yapıyorsun gibi basitlikte bir şey. Ve bu basitlik açıkçası beni içine aldı yani. Ben bu sistemi sevdim. Bunun dışında arkadaşlar şöyle invite denen bir bölüm var. Diyelim ki ücretli bir Skool topluluğunuz var. Ama insanların, atıyorum bir arkadaşınız var, çocukluk arkadaşınız, ona bedavadan vermek istiyorsunuz. Invite bölümüne gelip e-posta adresini yazıp send derseniz o postaya tıklayarak ücretsiz olarak bu siteye, daha doğrusu sizin Skool topluluğunuza kayıt olabilir. Hiçbir ödeme yapmadan, kart bilgilerini de vermeden. Bunun dışında arkadaşlar General kısmından grup ismini, grup açıklamasını, grup ikonunu ve kapak fotoğrafını belirleyebilirsin. Burada Skool'un size vermiş olduğu random bir link var. Change URL diyerek bu linki özelleştirebilirsiniz ama bunu yapmak istediğinizde, dur bakayım şu an izin veriyor mu? Normalde ücretli versiyona geçmemiz gerekiyordu. Bakalım değişmiş mi? You can only claim, evet aynen öyle. Şu an ücretsiz denemede olduğunuz için izin vermiyor. Bunu eğer çok istiyorsanız yani claim URL deyip upgrade now dersiniz. Direkt olarak sizden 99 dolar çeker ve ücretli versiyona yükselmiş olursunuz ve kullanıcı adınızı anında değiştirirsiniz. Ben mesela buraya kayıt olurken 14 gün beklemeyip anında etkinleştirmiştim. Neden? Çünkü Murat isminde kullanıcı adını almak istemiştim. Şu an Murat ismi bende. Şu şekilde de sizlere gösterebilirim. Dedim ki Murat ismini başkası almasın. Murat kullanıcı ismi bana ait şu anda. Bunu ben erkenden alayım, kaçırmayayım dedim. Başkası almasın dedim. O yüzden etkinleştirdim. Bunun dışında tekrardan kendi okuluma geri dönüyorum. Settings diyerek okuldaki diğer düzenlemeleri yapabilirsiniz. Plugin kısmında böyle çok ekstra detaylar var. Bunları kurcalayabilirsiniz. İşte otomatik mesela DM atabilirsiniz kayıt olan herkese. Örneğin bunu tıkladın. Merhaba. Name dediği onun ismi, yani Mehmet ise merhaba Mehmet. Ayşe ise merhaba Ayşe oluyor. Group name mesela grup ismine İngilizce okuluna hoş geldin. Şimdi merhaba Ayşe, İngilizce okuluna hoş geldin şeklinde mesaj gidecek bu formülle. Şurayı da özelleştirebilirsiniz. Save dediğinde otomatik mesajı buradan kaydetmiş oluyorsun. Bunun dışında neler olsun? Mesela Maps kısmını ben kullanmadığım için kapattım. Calendar kısmını da kapattım. Ama size açıp ne olduğunu da tekrardan göstermek istiyorum. Map şu şekilde kimin nereden kayıt olduğunu gösteriyor. Özellikle eğer global bir iş yapacaksanız, okul açacaksanız, topluluk açacaksanız. Atıyorum birisi Almanya'da, birisi şurada, birisi burada. Herkesi gösteriyor. Bakın şuradan şu kaydolmuş, buradan bu kaydolmuş. Calendar kısmına geldiğinizde buradan takviminizi gösteriyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bugün 24 Mayıs. Atıyorum diyorsunuz ki 30 Mayıs'ta canlı yayın yapacağım. Buraya giriyorsunuz. İnsanlar da takvimi kontrol ediyor.
30 Mayıs'ta canlı yayınınıza katılıyor. Community'ye geri döndüm. Settings kısmına geliyorum. Discover kısmında ekstra şeyler var. Bunlara girmeyeceğim. Billing kısmında Skool'a sizin o yaptığınız 100 dolarlık ödemeyi kontrol edeceğiniz panel burası. Yani burada şu an son yaptığım ödeme geçerli olmadı. Fix Payment diyerek yeni kart ekleyerek bunun gerçekleşmesini sağlamam mümkün. Rules kısmına gelip buradaki kuralları değiştirebilirsiniz. Mesela be positive, bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Pozitif ol. Ya da mesela atıyorum sen bunu değiştirsin. Birinci Fight Club'ın birinci kuralı Fight Club'dan kimseye bahsetmemektir yazabilirsin mesela. Bunun dışında Affiliate kısmı var. Burası çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın, Affiliate kısmına gelip %50'yi seçersem ne oluyor biliyor musunuz? Kullanıcılar buraya girdiğinde, şu an siz zaten admin olduğunuz için burada bir şey yok. Burada invite diye bir buton çıkıyor. Invite butonuna tıklayıp kendilerine özel bir link alabiliyorlar. Ve bu link ile sizin okulunuza insanları toplayabiliyorlar. Diyelim ki sizin okulunuz aylık 100 dolar ve adam 10 tane kişi getirdi. Her ödenen 100 doların yarısını, %50'sini, çünkü siz %50 seçtiniz, ona komisyon olarak vermiş oluyorsunuz. Yani paranın yarısı size geliyor, yarısı ona. Yarısını vermek zorunda değilsiniz. Tamamen size kalmış. Bunu mesela %10 da diyebilirsiniz. Sadece %10 vereceğim diyebilirsiniz. Yani %90'ı size kalır, %10'u onlara verilir. Ya da off dersiniz. Hiç para vermezsiniz. Buradaki hepsi size kalmış. En etkilisi %40'mış. Burada da bize bunun mesajını veriyor arkadaşlar. Ben de %40'ın altında çok düşük tutmanızı, daha düşük tutmanızı pek önermem. Bunun dışında arkadaşlar About sekmesini nasıl düzenleyeceğinizi göstermiştim sanırım. Onu da buradan düzenliyorsunuz. Buradan fotoğraf ekleyebilirsiniz veya video linki ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bende video vardı. Bunun dışında şöyle genel ayarlara geliyorum. Eğer private ya da public, private yerine public derseniz direkt olarak ücretsiz ve herkese açık bir okul oluşturmuş olursunuz. Topluluk oluşturmuş olursunuz. Bakın, ben topluluğa okul diyorum. Bunu baştan anlaşalım. Topluluk oluşturmuş olursunuz ve insanlar kafalarına göre buraya girebilirler sizden onay almadan. Yani private dediğinizde grup ücretsiz bile olsa birisi kayıt olduğunda önce sizin onaylamanız gerekir. Bu noktada da arkadaşlar Skool'un normalde şöyle bir yapısı da var. Bakın, Discover Communities dediğinde burada bir sürü topluluk var. Sizin topluluğunuz da buralarda çıkabilir veya buradan başka topluluklara girebilirsiniz. Buradan da dahil olduğunuz toplulukları yönetebilirsiniz. Yani para kazanma okuluna giderseniz mesela oradaki içerikleri izleyebilirsiniz. Veya İngilizce okulu size ait olduğu için buraya gelip okulunuzu yönetmeye devam edebilirsiniz. Bunun dışında leaderboards var. Yine en çok etkileşime gelenler burada sıralanıyor. Daha kimse olmadığı için buralar boş ama benim okulumda mesela şöyle göstereyim leaderboards'u. Gördüğünüz gibi en iyi iki kişi burada son 7 gün içerisinde, 30 gün içerisinde ve all time'a baktığımda en iyileri burada görebiliyorsunuz. Mesela burada kişilere bakarak yarışma düzenleyebilirsiniz. Atıyorum birinci olana para ödülü. Ben bunu yapmıştım. Ve birinci olana para ödülü, hatta 2'ye de mi verdim? Sanırım birinci olana verdim. Tam 2'yi 3'ü hatırlamıyorum.
Dilediğiniz gibi bunu yönetebilirsiniz. Bunun dışında hemen kurcalıyorum. Buradan kendi kişisel bilgilerinizi yönetebilirsiniz. Şimdi iki tane affiliate var. Bakın bir bu affiliate, bu affiliate'i boş verin. Esas affiliate burada. Bakın, invite people butonu var. İkinci bir okula girdiğim için bu okul şu anda yönetici hesabında değil, kullanıcı hesabında. Bakın, invite people. Buradan ben bu linki alıp sağda solda paylaşırsam kayıt olan her kişiden %50 alacağım ve ömür boyu. Yani o kişi 100 yıl boyunca da buraya aylık 50 dolar ödese 25 doları benim. Gerçekten karlıymış. Peki nasıl ödeme alacaksınız? Şimdi arkadaşlar, Skool Stripe altyapısını kullanıyor ama merak etmeyin. Stripe hesabı açmanıza ya da Stripe'ınızın olmasına, şirketinizin olmasına falan gerek yok. Kendi içerisinde entegre bir Stripe sistemi var. Siz direkt olarak hızlı bir şekilde kayıt oluyorsunuz ödeme kısmından. Yani bir nevi Skool üzerinde bir Stripe hesabı oluşturmuş oluyorsunuz. Payout kısmından bunu yapabilirsiniz. Şöyle settings diyerek ülkeni seçiyorsun. Turkey'yi seçiyorum. Continue diyorsun ve gördüğünüz gibi bir hesap açıyorsun. Buradan Stripe temelli ama normal Stripe hesabı açar gibi zor değil, çok basit ve normalde Stripe açarken şirket gerekiyor. Burada şirket gerekmiyor. Şirket olmadan da açabiliyorsun ve buradan hızlı bir şekilde Türkiye'deki banka hesabını alıyorsun Stripe aracılığıyla. Yani diğer o bildiğiniz Stripe gibi düşünmeyin. Stripe'ı sadece burada ödeme altyapısı gibi düşünün. Para yine sizin banka hesabınıza yatıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Payment History'e geldiğinizde de daha önce aldığınız ödemeler var. Buradan da ödeme metodunuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Temanızı buradan değiştirebilirsiniz. Açık, koyu ya da işte önerilen sistem temasını seçebilirsiniz. Hesabınızı account kısmından yönetebilirsiniz. Bildirimlere buradan bakabilirsiniz. Bunun dışında bilmiyorum, eğer anlatamadığım bir şey varsa yorumlarda sorun. Sizlere açıklamak isterim. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videolar için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Hoşçakalın.